Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar önceden 10.000 kupa, şu an 10.000 kupaydım da şu an bakın 0 kupa yaptım. Ha yani yeni bir hesap açtım. Kutu açılımı yapacağız bugün. 19 tane şey var. Kutu var. Yani kutu değil de Brawl Pass var ama çoğu kutu. Bunda da 4 tane biriktirdim. Normalde yani siz 600 kupa gözüküyor da burada. Normalde benim kupam çok fazla. Bakın hadi. Evet, 10.000 kupa bak. Normal hesabım bura. Ben yeni sıfırdan bir hesap açtım. Şimdi o hesaba geri gireyim. En baştan başlamıyor, merak etmeyin. Evet, şimdi ilk üstten başlayalım. Tamam. Jessie'yi aldık. Evet. Altınları alalım. Bunu kime kullanalım? Jessie'ye. Jessie aynen. Tamam. Tamam. Şimdi ilk şunlardan başlayalım. Evet. Elmas. Zaten mavi kutu çok bir şey de getirmiyor yani. O ikiye katlayıcı verdi. Elmas. 40 elmasımız oldu be. Tamam. Şimdi büyük kutuları açalım. Ne çıktı? Rosa. Yeni hesap olduğu için normal 10.000'lik kupalı hesap da olsaydı yani böyle efsanevi falan çıkardı. Ama yani 10.000'lik şeyde de almak zor oluyor. Şimdi efsanevi çıkamaz yani. Allah Allah. O Penny çıktı. Bütün görevleri biriktirdim. Normalde burada bir sürü görev vardı. Burada ne yeniymiş? Tamam. Öbürleri bir daha gidelim. Evet, şöyle.
Oo, 7 ne? 7 ne? İlk defa 7 çıktı bana. 4, 3, 2. Bu Poco. Heh, bu da Barley. <laughs> Ama ilk defa 7 çıktı. Çok güzel. Tamam. 5 tane savaşçı aldık bugün arkadaşlar. O çok güzel oldu. Normal hesabımda 10.500 kupalarda falanım. Kostümlerde ne olmuş? Hiçbir şey yok. Kostüm mü alsam? <laughs> Yok yok. Biriktireceğim elmaslarımı. Baya güzel. 5 tane aldık. Savaşçı aldık. Güle güle, bay bay.